Var. Bunlara rağmen 3 yıl içerisinde 400 bin metreküplük tesis teslim edilmiş ve açılmış. Tabii bu tesisi biz yapmadık direkt. Bakın haksızlık yapmayacağız. Az evvel Volkan Başkanım söze ilk girdiğinde hakikaten hoşuma giden bir cümle söyledi. Teşekkür etmeyi bileceğiz arkadaşlar. 88 yılında bu projeyi başlatandan da, 90 yılında temelini atandan da, 1998'de bitirenden de Allah razı olsun. Teşekkür edeceğiz. Ama teşekkür ederken burada emekleri olan insanları da, başkanları da hatırlayacağız arkadaşlar. İşte Cumhuriyet Halk Partisi ile CHP ile AKP arasındaki fark bu. Ben şimdi birazdan size bir takım görüntüler izleteceğim. Tabii ki sözlü olarak söyledik ama ben izninizle çok kısa bir görüntüyü size lütfen dinletmek istiyorum.
Yapıyorum dediği ileri atık
Şöyle hemen baştan alıyorum.
o tesisler benim belediye başkanlığım Veysel Bey'in de İSKİ'nin başında olduğu dönem yapılmış olan tesistir. Şimdi bunları tekrar yeniden açma gayretlerine girerek hava yapıyorlar. Ama bunda nezaket falan diye de bir şey yok. Hiç böyle bir şey görmedim.
Şimdi arkadaşlar bunu tabii tamamını dinlemeye gerek yok. Burada ne anlatılıyor biliyor musunuz? Hayır, öncesini uzatmak adına ama ben linki gönderebilirim size. Bu konuşma Ekim ayında, yani 20 gün önce AKP grubunda yapılan Sayın AK Parti Genel Başkanı'nın yaptığı konuşma. Değerli arkadaşlar, kamuoyunu yanıltmayın. En çok da neyi üzülüyorum biliyor musunuz? Ya AK Parti grubunda siyaset yapan arkadaşlar genel başkanınızı hani kandırıyorsunuz dersem belki ağır olacak ama ya niye doğru bilgilendirmiyorsunuz arkadaşlar? Doğru bilgi verin ya. Adamcağız çıkıyor bir şeyler anlatıyor. Benim Büyükşehir Belediye Başkanım çıkıyor düzeltmesini yapıyor sonradan televizyonda. Yapmayın arkadaşlar. Bakın %25'le teslim etmişsiniz. %24'le hatta ben kestirme gidiyorum. %25'lik, pardon, ona da geleceğim birazdan. Ona da geleceğim birazdan. Hatta ben direkt geleyim. Direkt geleyim. Bakın belediye başkanımıza ne demiş o gün? Bunu izletmemiz lazım. Bu da çok güzel bir konuya değindiniz.
Orhan Bey, siz ne kadarlık konuşma yapmayı hedefliyorsunuz?
Başkanım izninizle, izninizle.
Ama bu çevre vizyonunun ilk kuruluşunu ve karşı tarafta planlayarak 1998 yılında birinci etabını başlatan hizmet siyasetinin lideri Recep.
Önemli lütfen. Lütfen. Arkadaşlar bir saniye ama bakın şimdi burada bu işi böyle gargaraya getirip bundan kurtulacağınızı zannetmeyin. Burada keşke o belediye başkanımız burada olsaydı da
Teşekkür ederim.
Bakın bir daha dinletiyorum arkadaşlar.
Ama bu çevre vizyonunun ilk kuruluşunu ve baş tarafta planlayarak 1998 yılında birinci etabını başlatan hizmet siyasetinin lideri Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Ya hayırlı olsun diyor ya. Açılışı Ekrem Başkan mı yaptı? Tuzla'nın belediye başkanı mı yaptı? Onu da anlayamadım. Bakın ben bu görüntüleri ekranda dinlemedim. Ben oradaydım o gün arkadaşlar. Nezaketsiz bir davranış yaptı. Misafir olarak davet edilen bir yere ev sahibi olan Büyükşehir Belediye Başkanı 22 dakika konuşma yaptı. O gün misafir olarak nezaketen çağrılan belediye başkanı 20 dakika konuşma yaptı. Konuşmasının 5 dakikasını İSKİ ve Tuzla'yı anlattı. İkinci 5 dakikasını anlattıkları 5 dakikayı anlattı. Son 10 dakikayı da nasıl anlattı biliyor musunuz? Sadece polemik yaptı değerli arkadaşlar. Arkadaşlar oraya da geleceğim. Oraya da geleceğim Sayın Başkanım. Geleceğim. Bence not alın söylediklerimizi, ondan sonra tekrar cevap hakkı olursa söylersiniz. Değerli arkadaşlar bakın, siyaseti algı üzerinden yaparsak yanlış yaparız. Az evvel söyledik. Algı yapmayın değerli arkadaşlar. Ben şimdi size bakın çok ilginç bir şey daha söyleyeceğim. Böyle biraz gerginlik yaşandı az evvel ama bizden önce biraz daha rahatlayalım diye biraz esprilerle bu işi anlatmaya çalışıyorum. Değerli arkadaşlar, suyu içeceğim. En son hak edeyim suyu içmeyi Sayın Başkanım. Şimdi üzüldüğüm asıl konu, bakın arkadaşlar, algı operasyonundan bahsediyorum ısrarla. Algı operasyonlarını en iyi yapanlardan bir tanesi de o gün Tuzla Belediye Başkanımızdı. Tuzla Belediye Başkanımız çıktı. Gerçekten yani bizim hak etmediğimiz bir şekilde. Ben oradaydım, bunu net olarak söylüyorum. Ben eminim ki o konuşmanın tamamını bile dinlemediniz. Kendi medyanızın verdiği, kestiği, montajladığı yerden dinlediğiniz için konulara hakim değilsiniz. Ama ne yaptı? AK Parti Genel Başkanı grup toplantısında tebrik etti kendisini. Ama ben o tebriğin yeterli olduğunu düşünmüyorum. Muhtemelen önümüzdeki dönemde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı falan olabilir yani. Bunu söyleyeyim size. İlk müjdeyi de ben vereyim. İlk müjdeyi de ben vereyim size. Evet.
Orhan Bey şu an bakın 12 dakika oldu.
Başkanım hemen toparlıyorum. Toparlıyorum. Başkanım toparlıyorum.
12 dakika oldu. Şu an meclisi germeyle ilgili bakın söylemleriniz şu an baştan beri meclisi germeyle ilgili ben müdahale etmek istemiyorum.
Toparlıyorum. Başkanım inanın hakaret yok Sayın Başkanım.
Bakın müdahale etmek istemiyorum. Lütfen toparlayalım. Bakın 12 dakika oldu.
Tamam.
Rica ediyorum.
Şimdi Sayın Başkanım, bu algı diye bahsettiğimiz konulardan bir tanesini örnek vermek istiyorum. 98 yılında o dönemin belediye başkanı Tuzla'yı açtığı zaman, bakın faaliyet raporlarından ben size söyleyeceğim bunu. Faaliyet raporlarında ne diyor biliyor musunuz?
Bu tesisin bağlantıları olan Pendik Tuzla tünelleri, Tuzla Doğu ve Batı kolektörleri, Kemiklidere kolektör ve dere ıslahları inşaatları devam etmektedir. Ya bu faaliyet sunumu ne zaman biliyor musunuz? 28 Mayıs 99'da. Ya burası 28 Ekim'de açıldı, 98'de. Şimdi 98'de açılıyor, kurdelesi kesiliyor. Ya kolektör bağlantıları yok. Bunu neye benzetiyorum ben? Geçmiş dönemde Sayın Grup Başkanımız Doğan Bey bir konuşma yapmıştı. Biliyorsunuz bir tramvay konusu olmuştu. Yani bir raylar döşenmişti. Hatta o vagonlar da Bursa'dan getirilmiş başkanım, onu da öğrendim. O iki tane vagon tekrar Bursa'ya da geri gönderilmiş. İşte arkadaşlar, algı dediğimiz şey böyle bir şey. Bu algıları yapmamamız lazım. Halkı kandırmamamız lazım. İş yapmak lazım. Niye şimdi, niye kızıyorsunuz? Çünkü Ekrem Başkan'ın 3,5 yılda yaptıklarını 25 yılda yaptıklarınızla kıyaslıyorsunuz arkadaşlar. Yapmayın ya. Yapmayın değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bakın 3. etap açılışı bitmiştir. Çok güzel bir tesis kazanılmıştır. Bu tesis de inşallah İstanbul'umuza çok önemli hizmetler yapacaktır. Açılışlarımız da devam edecektir. Bakın size ben dünden örnek vereyim. Kartal, Maltepe, Tuzla, Pendik. 640 milyon TL'lik şu anda yağmur suyu ve atıkların birleştirilmesiyle çalışma yapıyoruz. Niye bunlardan bahsetmiyorsunuz? Arkadaşlar teşekkür edin ya. Ya saat bile 24 saatte bir defa, bozuk saat bile doğruyu gösterir ya. Ya bir defa deyin ki teşekkür ediyoruz kardeşim size. Ama işte biz sizden maalesef bunları göremiyoruz. Arkadaşlar sonuç olarak tabii ben bunu çok uzatabilirim. Zaman çok kısa olduğu için yormak istemiyorum. Ben son olarak sözlerime şu şekilde devam edeceğim. Değerli arkadaşlar, 16 milyon insanın yaşadığı bir çok büyük bir metropol şehrinde yaşıyoruz. İçinde bulunduğumuz süreçte dünyayı bekleyen ve insanlık tarihinin bugüne kadar karşılaşacağı en büyük buhran iklim değişikliği. Dünyada azalan su kaynaklarına karşı bu ülkeyi gerek yerel yönetimlerle, gerekse merkezi yönetim ile işbirliği yaparak birlikte çalışmalıyız. Su üzerinden siyasi rakiplerini alt etmek gibi bir siyaset olmaz, olamaz ve olmamalı değerli arkadaşlar. Seçimden sonra belediye başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun İSKİ'yi iyileştirme çabalarının engellendiğini düşünüyoruz. İslam coğrafyasında yağmur duasına çıkmak gibi bir alışkanlıklar vardır. Ya ben 3,5 yıldır bu meclisteyim. İSKİ'nin bütün genel kurullarında, İSKİ ile ilgili yaptığımız bütün konuşmalarda şunu gördüm. İBB'nin bütün kurumları içerisinde tek çalıştırılmak istenmeyen yer İSKİ. Eminim ki yani siz yağmur duasına çıkmak yerine aman yağmur yağmasın da İSKİ zor durumda kalsın da İBB'yi zor durumda bırakalım diye herhalde yakında bunu yapacaksınız arkadaşlar. Yapmayın. Yapmayın değerli arkadaşlar. Ben sözlerimi uzatmak istemiyorum.
Bir sonraki konuşmada belki başkanımız bize bu konuda iyi niyet gösterip çalışmalarda bize de eleştiri yapmayacaktır. Kısa kesmek adına söylüyorum. Ama bir su getirmişti az evvel arkadaşım. Değerli başkanımız Volkan Bey sularla ilgili söyledi. Değerli arkadaşlar, bu su gerçekten musluk suyu. Genel müdürümüzle yaptığımız görüşmede şunu söylemişti. Son cümlem. Son cümlem. İSKİ eğer sizin evinizdeki, sitenizdeki su depolarında, borularınızda problem yoksa içilebilecek tertemiz bir sudur. Herkese de tavsiye ediyoruz. Ben de sizin huzurunuzda bu suyu şu anda afiyetle içmek istiyorum. Ben içeyim başkanım ondan sonra. Vallahi gayet güzel. Bitireceğim, bitireceğim. Gerçekten lezzetli bir su.
Ya Orhan Bey, madem çok temiz getirin biz de içelim.
Evet.
Bütün meclis arkadaşlarımızın önünde Hamidiye suyu var.
Çok teşekkür ediyorum.
Yapmayın Allah aşkına ya.
Başkanım bakın.
Olmayan bir tane meclis üyemiz yok yani.
Bakın ben buraya 6 tane su getirmiştim. <laughs> 6 tane su getirmiştim. Ben bunları içmeyeceğim. Niye mi getirdim? Vallahi bunu söyleyeceğim o zaman. Bakın birinci kademesinde bunu yapmıştınız. Bunu anlatacaktım size. Tuzla'nın birinci kademesinde bir taneydi. Şöyle koyayım hatta herkes görsün. İkinci kademesinde de bunu yaptınız. 150 bin, 100 bin. Ya size 400 bin metreküp yaptık 3 yılda ya. Bakın böyle koskocaman. Böyle bak. Bak o sizin beğenmediğiniz 3 yılda 4 tane böyle kule gibi örnek olarak söylüyorum. Tesis yaptık ya. Ama bir teşekkür dahi etmediniz. O teşekkürü bekliyoruz sizden. Arkadaşlar sabrınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Benden sonra gelecek olan AK Partili arkadaş varsa suları da kendilerine bırakıyorum ama bunu ihmal etmeyin. Başkanım buyurun. Az evvel Nerze arkadaşım kaç kilometre suyla ilgili boru değiştirdiğimizin bilgisini verdi. Sudan siyaset yapmayın arkadaşlar. Sudan siyaset yap. Samimi söylüyorum, çok lezzetliydi. Suyu içmeye devam edin. İSKİ'ye güveniyoruz. Teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun.
Evet, müzakere kısmını tamamladık değerli arkadaşlar. Bir saniye. Evet, sudan siyaset yapmayalım dedik ama siyasetin içine bulaştık. Evet. Tuzla ile ilgili önce bir söz hakkı vereceğim. Daha sonra Seçkin Başkan'a bir söz vereceğim. Buyurun.
Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyeleri, hayırlı toplantılar diliyorum. Tuzla Meclis Üyesi ben Tülay Kala. Yani Şadi Başkanımız mevzuyu tam 12'den vurmuş ki bu mevzu bir türlü dinmiyor. Çünkü İBB Başkanı'nın ve ekibinin maskesi orada düşmüş. Çünkü biraz önceki CHP'li meclis üyesi arkadaşımız dedi ki ben de salondaydım dedi. Şimdi konuyu, o günkü konuyu eniyle boyuyla konuşuldu. Ama ben şimdi burada o CHP'li meclis üyesi arkadaşıma şunu demek isterim. Eğer ki o salondaysanız 3 dönemdir halkın teveccühüyle belediye başkanı seçilmiş Tuzla Belediye Başkanı Doktor Şadi Yazıcı'ya özür borcu olanlardan biri de sizsiniz. Bu özrü hem Tuzla halkına hem başkanımıza borçlusunuz. Konu defalarca eniyle boyuyla değerlendirildi. Hizmet siyaseti mi, algı siyaseti mi? Algı siyasetinin ta kendisini kendileri yapıyor. Yapraklarının alkışladığı bir İBB başkanını biraz önce sular alkışladı. Yaptığı konuşmayla. Şimdi burada o salonda yapılmış olan saygısızlık, o salonda yapılmış olan saygısızlık basına da kameralara da yansıdı ve halkımız da bunu çok net bir şekilde gördü. Detaylara çok girmek istemiyoruz ama şunu görüyoruz ki nezaketsizliğin ve bir davete misafir ettikleri bir başkana nasıl davranıldığının ispatıdır bu. Kesinlikle başkanımız 25 yılla 3,5 yılı kıyaslamadı. Sadece siz mağdur edebiyatı yapıp daha 3,5 yıldır görevdeyiz diyordunuz ya. Bir büyükşehir belediye başkanı 3,5 yılda bütün İstanbul'u ihya etti. Onun örneğini verdi. Ve sizin zihniyetinizdeki başkanlardan devralmış bitik, batak bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni 3,5 yılda battığı yerden çıkartıp ihya etti ve bu kişi de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Biz de teşekkür ediyoruz. Biz de teşekkür ediyoruz. Evet. Son bir söz olarak şunu eklemek istiyorum. Yine konunun detayına girmeyeceğim. Sayın Başkanımız çok güzel izah etti. Dedi ki herhalde Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday. Korkmayın, korkunun da ecele faydası yok. Büyükşehir'i biz öyle de böyle de alacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Bir saniye arkadaşlar. Şimdi bakın. Şimdi ben Orhan Bey'e fazla müdahale etmek istemedim. Burada neticede İSKİ Genel Kurulu'nu yapıyoruz. Ve yani Büyükşehir'de iktidar partisinin bir temsilcisi olarak söz vereceğim, bir saniye söz vereceğim. İktidar partisinin Büyükşehir'de bir temsilcisi olarak ne yazık ki ben isterdim ki buradaki yapılan faaliyetleri anlatsın 3,5 yıl boyunca. Ama ne yazık ki kendisi sadece eleştirisel ve provokatif bir konuşma yaptı. Ben üzüldüm yani. Ben Tuzla Belediye Başkanımızdan bahsetti. Bakın ben o konuya meclis başkan vekili olarak girmek istemiyorum ama ben kendisine yapılan, ben konuşmayı da dinledim orada. Bakın konuşmayı da dinledim. Yapılan nezaketsiz bir saldırıydı kendisine. 3 dönem belediye başkanlığı yapmış bir belediye başkanı. Bu AK Partili olabilir, Cumhuriyet Halk Partili olabilir, İyi Partili olabilir. Değerli arkadaşlar, Milliyetçi Hareket Partili olabilir. Kim olursa olsun parti gözetmeksizin söylüyorum. Hangi belediye başkanı olursa olsun davet edildiği bir yerde bir belediye başkanına bu şekilde nezaketsizce saldırıyı ben zaten kamuoyuyla da paylaştım, kınadım. Bu konunun tekrar buraya gelip de meclisin bir şekilde provoke edilmesini de ben tekrar kınıyorum arkadaşlar. Buyurun. Buyurun. Lütfen. Lütfen. Buyurun.
Sayın Başkan, Tuzla Meclis üyesiyim arkadaşım. Orada evet ben de vardım.
Arkadaşlar lütfen Hatibe sessizce dinleyelim.
Şimdi Tülay Hanım'ı da dinledik burada. Anlatıldığı gibi burada Orhan Bey de evet orada vardı. Bizim kınadığımız şey şu, saygısızlık falan dışarıda yapılmış olanı hariç tutuyorum. Misafir gelen, aynı zamanda ev sahibidir Sayın Şadi Yazıcı, Tuzla Belediye Başkanı. O açılış için misafirdi diyelim. Kendisine başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, gereken zaten bir misafire yapılması gereken her türlü saygı gösterildi. Kendisine söz verildi. Kalktı Sayın Şadi Yazıcı, belediye başkanımız konuşmaya başladığı andan itibaren bakın tam 3 defa Büyükşehir'e geldi, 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 teşekkür edecek, bir türlü edemiyor. Ekrem Başkanımızın, Volkan Bey lütfen bir tamamlayayım ne olur başkanım ya, bir tamamlayayım. İzin verin bir tamamlayayım.
Buyurun, buyurun lütfen müdahale etmeyin. Müdahale etmeyin arkadaşlar, buyurun.
Tamamlayayım lafımı. Sayın Ekrem İmamoğlu adını bir türlü anamadı. Bakın şimdi bu tesis zaten çok eskiden beri başlamış. Burada Orhan Bey de anlattı. Kademeler halinde yapılan bir tesis. Başlangıcı Nurettin Sözen yapmış bir miktar.
Bir miktar o dönemki belediye başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yapmış. Bir miktar Ali Müfit Gürtuna yapmış. Burada bir sürü belediye başkanı geçmiş ve bir aşamasında katkı sunmuş. Son aşamasında Ekrem İmamoğlu, Sayın Ekrem İmamoğlu döneminde tamamlanmış. Bu ortada iken dönüp dönüp özellikle oradaki kitleyi provoke eder şekilde, mesele orada Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etmesi değil, tabii ki edecek. Tabii ki edecek. Bunda hiçbir sorun yok. Biz bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ama Tuzla'ya şu yapılmadı, bu yapılmadı. Oradaki konu tamamen bir arıtma tesisinin, ileri biyolojik arıtma tesisinin son aşamasının üstelik de süresinden 6 ay önce bitirilmiş, Tuzla halkına teslim edilmiş, Tuzla için çok önemli bir projenin bitirilmesinden bahsediyoruz. Ancak Sayın Belediye Başkanı sürekli olarak oradaki Tuzla halkını provoke eder şekilde konuştu.
Provoke ederken bakın hakaret var mı?
Bakın Sayın Başkanım, ne olur, ne olur tamamlayayım.
Bir saldırı var mı? Yapmayın Allah aşkına. Teşekkür etmedi diyorsunuz bakın.
İzin verirseniz tamamlayayım.
Bakın yapmayın Allah aşkına.
İzin verirseniz tamamlayacağım.
Yani teşekkür etmedi.
Sayın Başkanım, bakın mesele
O onun tercihidir bakın. Tercihidir ama ya bir hakaret unsuru yoksa bu saldırıya sebep midir yani?
başkanım lütfen. Başkanım, ben oradaydım. Bakın defalarca arkadan halk, izleyen halk, o konuşmaları izleyen Tuzlalılar, yani Sayın Belediye Başkanı'nın 3 dönem hizmet ettiği Tuzla halkı, belediye başkanı olduğu Tuzla halkının arkadan tepkileri yükseldi.
Evet.
Ekrem Başkanımız, Sayın Ekrem İmamoğlu defalarca ayağa kalktı, defalarca ayağa kalktı ve susturdu.
Lütfen. Lütfen.
Sakin olun, yapmayın, çok ayıp dedi. Kitleyi susturmak için elinden geleni yaptı. Buna rağmen Sayın Şadi Yazıcı durmayarak tahrik etmeye devam etti. Buna rağmen başkanımız susturdu. İndikten sonra, kürsüden indikten sonra başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu kürsüye çıktı. Fakat Şadi Başkan alanı terk etti. Dışarı çıktığında ne olduğunu biz içeridekiler bilmiyoruz. Dışarıda bir takım olaylar olduğunu duyduk. Başkanımızın korumaları koşarak belediye başkanımız Sayın Şadi Yazıcı'yı korumaya aldılar ve o kitleyi uzaklaştırdılar. Dışarıda her ne olduysa bunun Sayın Ekrem İmamoğlu ile hiçbir alakası yok. Olayı tamamen bize bağlamaya çalışmaları provokasyondur. Olay böyle olduğu halde kanal kanal gezip ben mağdurum, ben saldırıya uğradım, ben sırf Cumhurbaşkanı'nın adını andım diye saldırıya uğradım demek bir mağduriyet yaratıp buradan siyaset üretmek demektir.
Peki.
Biz bunu kınıyoruz.
Peki Ülkü Hanım.
Kime yatırım yapıyorsa biz bunu kınıyoruz. Burada bir hizmete teşekkür etmek varken gidip de buradan bir siyasi malzeme çıkarmasını kınıyoruz. Olay bundan ibarettir.
Sayın Belediye Başkanımız pek çok ilçede açılış yaptı. Her ilçede o ilçenin belediye başkanı davet edilir ve gelir. Daha geçenlerde bakın Bayrampaşa Belediye Başkanı geldi. Ne kadar mutlu oluyoruz. 39 ilçeye eşit hizmet götürülüyor ve bu belediye başkanları geldiğinde aynı saygıyı görüyorlar. Aynı saygıyı görüyorlar. Ama ilk defa Tuzla'da ben bunu yaşadım. Sadece de Tuzla'da gördüm.
Peki Ülke Hanım.
Başka hiçbir belediyede görmedim.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Peki. Orhan Bey buyurun.
Değerli arkadaşlar, az evvelki arkadaşımıza tabii bir cevap hakkı doğdu. Bakın, beni az evvel provokatörlük yapmakla değerlendirdiniz. Genel olarak AK Parti grubu. Ya arkadaşlar, benim sözlerimde hakaret yok. Yanlış bir şey yok. Siz provokatörlüğü gelecektiniz. 30'ların açılışında görecektiniz. Ben bunu anlatmaya çalıştım size. Siz 8 defa genel başkanın adını anıyorsunuz. 10 defa geçmiş dönem belediye başkanı, ya bir defa Ekrem Başkan'ın ismini ağzınıza alamadınız. Ve bakın Ekrem Başkanımız saygıyla, sevgiyle, gayet sabırla dinledi. Evet, orada bazı arkadaşlarımız tepki gösterdi. Çünkü insanlar bu konuşmadan rahatsız oldu. Ve başkanımız defalarca ayağa kalkıp yatıştırmaya çalıştı. Ama karşılığında ne oldu? Sayın Başkan terk etti salonu. Terk etti arkadaşlar.
Peki Orhan Bey.
Nezaket bu mudur?
Orhan Bey tamam.
Nezaket konuşulanlara karşı verilecek cevabı dinlemektir.
Tamam. Peki.
Keşke bugün değerli başkanımız da burada olsaydı da ben onu aslında yüzüne söyleyebilseydim. Çok bekledim bugün gelir diye.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Ama Ankara'da olabilir kendisi.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Evet. Tamam. Arkadaşlar konu kapandı. Tamam. Daha uzatmıyoruz. Yok hayır. Evet. Senin var mı şey? Tamam. Seçkin Bey buyurun. Bu Tuzla konusunu kapatalım yalnız.
Tuzla konusuyla ilgili cevap vermeyeceğim.
Tamam. Buyurun.
Konuşulan konuşuldu. Kimsenin de fikrinin değişeceği yok anladığım kadarıyla. Sadece biraz evvel bir bardak su içmişti sözcü arkadaşımız. Ona ve buradaki bütün meclis üyelerimize bir soru sormak istiyorum. İSKİ Büyükşehir Belediyesi'nin milyonlarca tutarında paketli su alım ihalesi yaptığını biliyor mu? Madem İSKİ'nin çeşmeden akıttığı su içilebiliyor, o zaman neden Büyükşehir bu kadar ihale yapıp parayı çarçur ediyor? İSKİ de dahil. İSKİ kendisi de su alıyor başkanım. Tuzla ile ilgili de birkaç konu var ama artık çok gerili gerek yok. Başka yere gidecek başkanım.
Peki.
Evet.
Peki. Buyurun Tarık Bey.
Başkanım teşekkür ederiz. Öncelikle ben de tabii bu bütçenin hazırlanmasında emeği geçen bütün İSKİ çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Önemli bir emektir. Umarım 2023 yılı bütçesini İstanbul'un için en hayırlı biçimde kullanırlar. Sayın Başkanım, tabii ki de İSKİ'nin suyu içilebilir ama bu bir tercih meselesidir. Herkesin kişisel tercihidir.
Kimseyi de illa şunu içeceksiniz ya da şunu yiyeceksiniz diye zorlama olmaz. Tercih eden arkadaşlarımız İSKİ'nin musluktan akan suyunu içebilirler. Tercih eden arkadaşlarımız paketli suyu içebilirler. İçmeyen arkadaşlarımız olduğu için o tercihe saygı duyularak böyle bir ihtiyaç olduğu için böyle bir ihale açılmıştır. Bunun başka bir gerekçesi yoktur. İsteyen arkadaşlarımız da İSKİ'nin suyunu rahatlıkla içebilirler. Orhan Bey'in içtiği gibi, gördüğünüz gibi. Mesele bundan ibarettir.
Peki.
Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederim. Buyurun Murat Bey.
Başkanım, yani Hamidiye AŞ'nin çok ismi geçti şu bardağın. Ben bunu söylemezsem üzerimde kalır. Bu mesuliyeti yerine getirmem lazım. Her zaman dilimize pelesenk olmuş bir cümle değil mi? Suyun siyaseti olmaz, suyun siyaseti olmaz. Ama bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin konuşmacılarının tamamında gördük ki basbayağı suyun siyaseti oluyor. Arkadaşlar bu siyaseti yapıyorlar. Bunu reddedecekler şimdi ama ben bizzat Hamidiye AŞ'den, yani aslında İSKİ'nin de görev alanı ile ilgili güzel hizmetler yapan bir kurumumuzun bir üst yöneticisinin ifadesini istifa ederken sosyal medyada paylaşmış olduğu ifadesini sizlerle ve İstanbullularla paylaşmak istiyorum. Sayın Genel Müdür istifa ederken 2 gün önce sosyal medyada paylaşmış olduğu ifade şu. Tamam, Genel Müdür Yardımcısı.